Merhaba arkadaşlar. Bugün Kar Vadisi'ndeki bütün herkesi kupa yapacağım. Dün Kaplumbağa Köyü'ndeki yaptığım gibi o videoyu da izleyebilirsiniz. Bu arada hedefimiz elli abone. Az önce bir yanlış anlaşılma oldu. Yanlışlıkla bunu yaptım. Yani tabii bir hata oldu. Hata oldu. Bir de emoji kutuları ve stickerları da size söylediğim gibi yapacağım. Hadi hemen şuradaki puzzle'ı yapalım. Olmadı. Tekrar deneyelim. Hemen. Dur, olmadı. Şimdi arkadaşlar olmadı. Tekrardan dinleyeceğim. Yok, bu da olmadı. Tekrar deneyeceğim.
Olmadı. Arkadaşlar son bir kez daha da deneyeceğim. Öyle de olmazsa artık onu yapamayacağız. Yok olmadı. Ya niye olmuyor? Yok bu olmaz. Onun yanındaki anahtarlığı deneyelim. En son onu tekrar yapmayı deneyeceğim. O olmazsa yapacak bir şey yok. Tamam, bunu altın yapmayı başardım. Şimdi seviyeyi tekrar başla. Oradaki şuradaki Ro- Rodolf'u kurtaracağım. Tamam, tekrar başlayalım hemen. Şu yumurta kafalıyı yapacağım. Nasıl olmaz? Dur tekrar deneyeceğim bunu. O otuz beş saniyeydi.
Tamam, hemen geçtim burayı. Hadi. Tamam, Flucky'yi kurtardım. otuz saniye bir de. Bu arada sadece altın yaparak kupa kazanabiliyorsunuz. Gümüş kupa falan yok. Elmasta da kupa veriyor. Ama elmasın kaç saniyede yapılacağı belli değil. Ben de bilmiyorum. Tamam. Skiya'yı da yaptım. Bir de altınlı dışında. Hangisini yapsam? Altı. Yok, onu speedrun alamadım. Tamam. Bunu da altınladık. Şimdi boss'u altınlamam gerek. Evet arkadaşlar, şimdi boss'a gideceğiz ama niye şuradakini kurtarmadın dedi diyeceğiniz. Onu önceden yanlışlıkla bir sebepten kurtardım. Önceden hemen şuradan geçeyim. Bir de bak bak emoji kutularını ve stickerları da göstereceğim. Ve alacağım. Tamam. Birinci yumruğu bastım. Bir de bu gittikçe hızlanıyor. O yüzden dikkat etmem lazım. Bununki sanki bir elli beşti diye hatırlıyorum. Yaparız. Hızlı geldik buraya. Tamam. Vurdum. Yaptım.
Ekstra can. Hayır, kaybettim. Dur, ayı köyüne geri dönüp tekrar yapmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrar buraya geldim. Şimdi boss'a hızlıca bir şekilde gideceğim. Tamam. Hemen koca ayıya geldim. Speedrun'la hadi yaparız. Aa, doğru, duvar, duvarlara çıkabiliyordum. Bak, şu kar topu saldırısında duvara çıkacağım. Tamam. Tamam. Can kaybettim. Ekstra cana gerek yok. Şuradan geçtim. Hadi. Bit. Son bir canı kaldı. Tamam. Çok hızlandı. Ekstra can. Hadi yaparız. Hemen hemen. Tamam. Buradan Polaris bir kırk beşte kurtardım. Şuradan emoji kutusunu göstereyim size. Şöyle bir tane dislike, like, dislike emojisi var. Tamam mı? Bu arada emoji kutuları ve stickerları da göstereceğimi öncekinde söylemiştim. Şunu parçalayalım hadi. Dunk. Yok olmadı. Genelde bunlar parçalanıyor olması gereken şöyle. Dank diye parçalandı. Şimdi diğer emoji kutusunu göstereyim size. Şuradan A B yaparak çıkın. Şuradan da çıkabilirsiniz. Ha, nasıl çıkmak istiyorsanız tam burada geçin. Şurada bir emoji kutusu var. Şu şaşırmışı veriyor.
Şimdi Kar Vadisi'nden aldığımız şu. Bir de şunu aldık. Ondan sonra bir de sticker var değil mi? Onu da göstereceğim, onu da. Burada canavarlar bilmem neler falan var diyor. Şimdi emoji kutuları bitti. Ya bir tanesi de o emoji kutusunun üstündeydi. Şimdi bir sticker'ı daha da göstereceğim. O emoji kutusunun üstündeydi. Yanlışlıkla kaçırdım onu. Hı. Arkadaşlar tam şurada yılbaşı geyiği var. Tamam mı? Şimdi bir tanesi daha da hızlı olmam gerek. Video çok uzadı. Şimdi şurada hemen geyikleri öldürelim. Bu arada geyikleri öldürmenin kolay yolu üstüne şöyle yaparak iki hamlede öldürebiliyorsunuz. Tek hamlede öldürebiliyorsunuz. Ondan sonra şurada A B yaparak bulabiliyorsunuz. Şöyle uçan bir tane bir şey var. Hı. Uçan penguen. Şimdi bu sticker'ı sadece bir kere de almanız gerek, yoksa bir daha olmaz. Se- tabii seviyeyi yeniden başla yaparak yap alabilirsiniz de hadi neyse. Hemen şuradan çıkıyoruz. Şurada bir tane adam var. Yok, koca ayak var. Her neyse. Ve bir, bu videoda böyle. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz elli abone. Can, canlı yayınlar elli abonede gelecek. Ben Zübeyir. Bye bye.